Merhabalar. Bugün almış olduğum Bestway marka çift kişilik şişme yatağımı açacağım. Şişireceğim. Bakalım kaç dakika sürecek, ne kadar sürede yapacağız. Hep birlikte izleyelim. Öncelikle kutuyu açmadan şöyle göstereyim. Ölçüleri uzunluğu 1.91, eni 1.37, yüksekliği ise 28 santim. Bu şekilde bir şişme yatak. Bunun en büyük avantajı da kendinden pompalı olması. Şu şekilde zaten gösteriyor kutu üzerinde de. Bakalım nasıl olacak. Birazdan devam edeceğiz. Evet, ürünü kutusundan çıkardık. Şöyle bir içerisinde bir kapak var. Galiba bu havasını şişirdikten sonra kapatmak için. Şöyle bir açalım. Bakalım. Gayet kaliteli görünüyor malzeme. Evet. Ben şu şekil çevireyim. Şurada pompa yeri var. Şimdi ben burayı bir inceleyeceğim önce. Daha sonra videoya devam edeceğiz. Evet, şu şekilde köşesinde bir pompası mevcut. Oraya şu şekilde ayağımızla basıyoruz. Yavaş yavaş zaten ben biraz şişirdim videoya başlamadan önce. Yaklaşık bir dakika falan bir şişirdim. Daha sonra videoya devam ediyoruz. Ben biraz videoyu hızlandıracağım. Size kaç dakikada şiştiğini videoda belirtirim. Tahmini bir 5 dakikada falan şişecektir yani. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok rahat bir şekilde şişti. Yani tahmini bir, yani en fazla 5 dakika sürmüştür bunun şişmesi. Şurada ayak pompasının olması çok büyük bir avantaj. Ekstra bir pompaya ihtiyaç gerek kalmıyor. Şu şekilde de bir yastık kısmı gibi bir farklı bir şey var.
Şu an gayet güzel görünüyor. Yani iki kişi çok rahat bir şekilde yatabilir. Haftaya bakalım bir kamp yapacağız. Umarım memnun kalırız. Bu gece bir deneyeceğim bu şekilde. Hava kaçırıp kaçırmayacağını deneyeceğim. Tahmini bir 5 dakika sürede de geri havası iner diye düşünüyorum. Gayet güzel görünüyor. Rahat. İki kişinin rahat bir şekilde kalabileceği bir çadır. Pardon, çadır dedim. Yatak. İnşallah kamp videomuzda sayfamızda paylaşırız. Sizler de beğenirsiniz, izlersiniz, abone olursunuz.